23 Kasım'da ilk bebeği Can'ı kucağına alan ünlü oyuncu Ezgi Mola Miami'de doğum yaptı. Ezgi Mola-Mustafa Aksakallı çifti Can'ın vatandaşlık işlemlerinin ardından Türkiye'ye dönecek. 8 Mayıs'ta işletmeci sevgilisi Mustafa Aksakallı ile evlenen ünlü oyuncu Ezgi Mola bebek beklediğini açıklamıştı. Hamileliğini kameraların önünde geçiren ve sık sık takipçileriyle olan paylaşım yaptı. Ezgi Mola bir süredir hem sosyal medyada hem de kameralardan uzak, herkesin merakla beklediği çiftten bir resmi açıklama beklerken 23 Kasım'da internette güzel oyuncunun bebeğine kavuştuğu yönünde bir haber düştü. Ancak haberde herhangi bir detay yoktu. 2 gün önce de geldiğim Miami'de ise haber her zamanki gibi benim önüme düştü. Meğer çift bir süredir Miami'deymiş. İlk önce havalimanında, sonra da Miami sokaklarında görülmüş. İyice araştırınca öğrendim ki çift doğum için buradaymış. Haberlerde de çıktığı gibi 23 Kasım'da oğulları Can'a kavuşmuşlar. Bebeklerinin Amerika vatandaşı olması için ABD'de doğum yapmayı tercih eden çift bu kararlarını gizlilik içinde yerine getirse de malum Miami'de çok Türk var. Olay pek de gizli kalamamış. Yine aldığım duyumlara göre çift şimdilerde Can'ın pasaport ve vatandaşlık işlemlerini yaptırıyor. 2 haftaya kadar da yurda dönmeleri bekleniyor. Ünlü çift, bendeki duyumlara göre Can'ın sağlık durumu gayet iyi ifadelerini kullandı. Hoş geldin Can Bebek. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.